Bu toplum, bu topraklar uzun bir kış geçirdi. Çok uzun. Çok sıkıntı çektik. Bizler çektik, babalarımız çekti, dedelerimiz çekti. O kışlı zamanlarda biliyorsunuz neler olduğunu. Kur'an boşuna hedef alınmadı. Esasında bu bir siparişti. 1920'lerin başında Sömürgeler Bakanı, İngiliz'in Sömürgeler Bakanı Lord Gladstone eline Kur'an'ı alıp Avam Kamarası'nda kürsüye çıkıyor. Diyor ki, Müslümanların elinden bu kitabı almadan ya da Müslümanlarla bu kitabın arasındaki irtibatı kesmeden gerçek bir hakimiyet kurmamız imkansız görünüyor. Adam fark etmiş. Yani hani çocuktan al haberi derler ya, İngiliz'den al haberi. Düşmanından öğreneceksin sana neyin güç verdiğini, seni neyin yücelttiğini, seni neyin büyüttüğünü düşmanından öğreneceksin. O neye nişan alıyorsa ona sahip çık. O Kur'an'a nişan alıyor. Farkında. Bunu biliyor. Onun için boşuna bu memlekette Kur'an savaşı verilmedi. Bakın nereden çıktı? Nereden ektiler? Kim ekti bu tohumu da böyle bir şey elde edildi? Bu topraklarda adı Müslüman olacak ama Kur'an'a gavurdan daha fazla düşman olacak. Nereden çıktı bunlar? İthal etmedik biz. O zaman birileri bir şeyler ektiler. Biz de ekelim. Geleceği çok farklı olsun bu toprakların. İnşallah.